Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün yirmi yedi Ekim Pazartesi. Radyo Kassel'den merhaba. Almanya'da hayat her geçen gün daha da zorlaşıyor. Ancak siyaset sahnesinde tartışılan konuların önceliği toplumun gerçek sorunları değil, İktidar hesapları ve gündem saptırmaları. Öğretmen ve hemşire eksikliği, yaşlı bakımı gibi kritik alanlar ihmal edilirken tartışmalar yüzeysel konular etrafında dönüyor. Arkadaşlarımız Murat Çakır ve Hakan Yılmaz bugün vatandaşın günlük yaşamını doğrudan etkileyen meselelerin göz ardı edilişini ve siyasi sorumluların önceliklerini mercek altına aldı.
Friedrich Merz ve Lars Klingbeil gibi siyasi sorumluluk sahiplerinin halkın çıkarına bu kadar açık bir biçimde aykırılık kararları ne kadar büyük bir rahatlıkla alabildiklerini görmek sarsıcı. İnsana öyle geliyor ki iktidarda kalma isteği ve dış politikada Washington ve Brüksel'e bağlı olma çabası halkın refahından daha önemli hale gelmiş durumda. Artık burada siyasi beceriksizlikten değil, toplumsal gerçekliğin sistematik biçimde görmezden gelinmesinden söz ediyoruz. Merz elinde evrak çantasıyla kendini ekonomik uzman gibi göstermeye çalışıyor. Oysa siyasi eylemleri yukarıdan yürütülen soğuk bir sınıf mücadelesinden başka bir şey değil. Klingbeil ise röportajlarda partisinin bir zamanlar neyi savunduğunu bile hatırlamayan bir parti sözcüsü gibi kıvranarak konuşuyor. Sosyal politika içi boşaltılmış durumda. Dış politika son derece tehlikeli bir hal aldı ve gerçek bir yüzleşme yerine eleştirenler itibarsızlaştırılıyor. Soru soran herkes köşeye sıkıştırılıyor. Bu ülke Almanya göz göre göre duvara çarpıyor, duvara çarpıtılıyor. Ve işin kötüsü şu ki bu bir kaza değil, bu bilinçli bir politika. Bu şekilde devam edersek veya ederlerse yakında işleyen bir demokrasi değil, adımıza konuşuyormuş gibi yapan ama aslında sadece kendini, kendi çıkarlarını ve temsil ettikleri sermaye kesimlerinin çıkarlarını savunan bir teknokratlar kartelimiz olacak. Ve bu nedenle şimdi halkın ayağa kalkması gerekiyor. Net bir sesle, etiketlerden ve kötülemelerden korkmadan.
İslam Almanya'yı tehdit ediyor. Son yirmi yılda sokakta yüzün üzerinde insanı kim öldürdü? İslamcılar mı yoksa neonaziler mi? Bu aklımıza hemen mi geldi yoksa Anayasayı Koruma Teşkilatı'nda mı çalışıyorsunuz?
Bir sorunumuz var ama sorun İslam değil. Yeterince öğretmenimiz yok. Bu gerçekten bir problem. Derslerin yüzde onu iptal ediliyor. Resmi verilere göre her çocuk okul hayatı boyunca bir bütün yılı kaçırıyor. Ve bu hesaba vekalet dersleri, vekil öğretmen, yani asıl öğretmen yokken yerine giren vekil öğretmenlerin işlediği saatler dahil değil. Bu dersler öğretmenlerin hem kendilerine hem de öğretmenleri gereken derse yabancı oldukları, sadece sınıfta bulundukları saatler. Yeterince hemşiremiz yok. Acaba hastanelerde şimdi neler olduğunu biliyor musunuz? Orada nelerin rasyonelleştirildiğini, tasarruf yoluyla nasıl değiştirildiğini biliyor musunuz? Orada çalışan insanlarla konuşun, tüyleriniz ürperir. Yeterince yaşlı bakıcımız yok, yeterince itfaiyecimiz yok. Toplumun her köşesi yanıyor. Oysa biz yurt içi için otoban ücreti ve başörtüsü üzerinden tartışıyoruz. Kentin manzarasından konuşuyoruz. Kentin söz konusu kente ait olmayan insanlarca doldurulduğunu konuşuyoruz. Ben nerede yaşıyorum? Burada ne işim var? İşte medya tam da bunu yapıyor. Bizi tam olarak oraya çekmek istiyorlar. İstedikleri merkezi can alıcı konuları tartıştırmamak, tartışmamak. Gazeteye huzur evlerindeki koşullarla ilgili bir makale koymayı deneyin. Hemen size derler ki, ah zaten bundan daha önce bahsetmiştik. Huzur evleriyle ilgili olarak eğer oraya düşerseniz bununla ilgilenmek için yeterince zamanınız olur. Ama eğer yarın burada şehrin en büyük meydanında halka Kur'an'ı birlikte yakacağınızı ilan ederseniz yirmi kamera ekibiyle tak bir anda orada biterler. O zaman tüm dikkatler üzerinizde olur. Söz konusu Kur'an yakmak olunca gazeteci bilgilendirme yükümlülüğü hissediyor anlaşılan.
Gözlerimizi kapatarak ilerlemeye devam edersek Almanya sadece sistematik bir ihmalin değil, aynı zamanda siyasi yöneticilerin yanlış önceliklerinin de kurbanı olacak. Toplumsal sorunları görmezden gelmek ve gerçek krizleri tartışmamak ülkeyi duvara sürükleyen bir politik oyun haline geldi. Artık sesimizi yükseltmenin, sorgulamanın ve gerçek gündemi masaya taşımanın zamanı geldi. Federal Şansölye Merz ve diğer Avrupa liderlerinin imzaladığı bir mektup Brüksel bürokrasiyi azaltmazsa Avrupa ekonomilerinin ciddi risk altında olacağını belirtiyor. Ancak Almanya'daki şirketler boş vaatlere kulak asmıyor. Sachsen-Anhalt'taki S K W Piesteritz kimya tesisi yüksek enerji maliyetleri nedeniyle son üç yıldır zarar ediyor ve kapısına kilit vurma tehlikesiyle karşı karşıya. Yetkililer hükümetin sözlerini dinlediklerini ancak somut bir adım göremediklerini belirtiyor. Yüksek enerji fiyatları, sıkı Avrupa Birliği emisyon düzenlemeleri ve Çin'den ucuz ürünler üretimi zorlaştırıyor. Enerji yoğun şirketler yurt dışına taşınmayı düşünüyor. Orta ölçekli firmaların yüzde sekseni reformların gerçekleşeceğine inanmıyor. B D I, hükümete bürokrasiyi azaltın, sosyal ve yapısal reformları başlatın çağrısı yaptı. Almanya ekonomisi kırılgan bir noktada. İşsizlik, rekabet gücü kaybı ve iflas riski her geçen gün artıyor. Uzmanlar uyarıyor. Harekete geçilmezse sadece şirketler değil, ülkenin ekonomik ve politik istikrarı da tehlikeye girecek. Almanya'da Başbakan Friedrich Merz'in göçmenlerle ilgili tartışmalı açıklamalarına karşı ülke genelinde protestolar sürüyor. Hamburg ve Essen'de düzenlenen eylemler ırkçılığa ve ayrımcılığa karşı birlik mesajı verdi. Hamburg'da "Biz şehir manzarası" sloganı ile yapılan yürüyüşe yaklaşık on bin insan katıldı. Eylem Hamburg sağa karşı, Omas gegen Rechts, Demokratik İşçi Dernekleri Federasyonu, I J V ve Göçmen Kadınlar Birliği gibi çok sayıda kurum tarafından organize edildi. Hamburg Eyalet Milletvekili Deniz Çelik konuşmasında Başbakan Merz'in sözleri ırkçılığı güçlendirmekte ve ayrımcılığı derinleştirmektedir. Bugün burada göçmen ve Alman emekçiler olarak birlikteyiz dedi. Tren garında yapılan ikinci mitingde de konuşmacılar Merz'in açıklamalarının toplumdaki birliği bozmayı hedefleyen kışkırtıcı bir strateji olduğunu vurguladı. Essen'de de yüzlerce kişi antifaşist blokun çağrısıyla Merz'in politikasına karşı bir araya geldi. Katılımcılar ırkçılığa karşı birlik, Merz'in politikaları bölüyor, biz birleştiriyoruz ve faşizme geçit yok sloganlarıyla yürüdü. Hamburg ve Essen'deki bu protestolar Almanya'da ırkçılığa ve ayrımcılığa karşı toplumun geniş kesimlerinin tepkisini ortaya koyuyor. Gençler ve göçmenlerin bir araya gelerek verdiği mesaj ülke genelinde birlik ve dayanışmanın önemini bir kez daha gözler önüne serdi. Almanya'da okullarda kriz tatbikatı tartışması. İçişleri Bakanı öğrencilerin sınıfta tehdit senaryolarını tartışmasını istedi.
İçişleri Bakanı Alexander Dobrindt okullarda kriz önlemleri konusunu ders programına dahil etmeyi önerdi. Bakan, Handelsblatt'a verdiği röportajda ders saati boyunca olası tehdit senaryolarının tartışılmasını ve bu senaryolara karşı nasıl hazırlanacağını konuşmayı planladıklarını açıkladı. Uzmanlar ve gözlemciler bu girişimin amaçlarından birinin öğrencilerin evlerine korku taşıyarak aileleri de bu kaygıya dahil etmesi olduğunu belirtiyor. Propaganda ve medya üzerinden sürekli korku mesajları verildiği bir ortamda gençlerin savaş ve güvenlik konularında bilinçlendirilmesi tartışma konusu oluyor. Öte yandan son anketler gençlerin büyük çoğunluğunun zorunlu askerlik veya savaş hazırlıklarına karşı olduğunu gösteriyor. Bielefeld Üniversitesi ve Greenpeace'in araştırmacılarına göre medya bombardımanına rağmen gençlerin yaklaşık üçte ikisi zorunlu silah hizmetine sıcak bakmıyor. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
Yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.